İsmet'in klasik selamun aleyküm birader.
Aleyküm selam.
Haha baba. <laughs> Adamın cevabını duymadım oğlum. Aleyküm selam yaptı adam.
Duymadım birader, ben de konuşma.
<laughs>
Ya gerizekalı sesli konuşmayı açsana.
Dur el bitsin de öyle aç. Rush bro.
Rush rush.
Kar.
One car.
Karda var, midde var. Atla.
Kanka mitte var.
Plan.
Mitte var. Bomba kimde ya? Bir kurun artık bunu. Mitte var, mitte. One mid.
Sorry.
Bombayı kurmuyor gerizekalı. Bombayı kuru birader.
<laughs> Aleykümselam diyor şimdi.
Plant motherfucker. <laughs> Çok iyi ya.
Yalnız ben ilk kez pistol roundunda bu kadar kill aldım lan.
Plant motherfucker. <laughs> Çok iyi ya.
İşte oğlum şu başlarda elinde bıçakla vur. Silahla koy.
Salak bomba onda önden başlıyor ya.
İsmet bir ses koyma artık, yeter adamlar.
Al işte.
Kanka arabada var bir tane kar.
Burada da var. Oo, bomba kurma yerinde var.
Oğlum
One main, one main.
Herkes önüne geçsin. Hamza arkadan geliyor.
One main, one main.
Arkadan geliyor. Ha.
Allah ulan, Allah cezanı vermesin. Silah değiştirme, böyle bir şey yok ya.
Ya oğlum çok da silah değiştirme.
Ay.
Echo.
Ne yok lan, hiçbir şey almadan parayı bitirdi. Çelik yelek aldı. Geç geç.
Nuri. Come on. Kanka bombayı kurarsam. Bak arkadan ses mi geliyor? Allah ulan kim? Bizim bu adam angut değilse ben var ya.
Go B, go B, go B, go B.
Abi nasıl ya?
Kanka kanka.
Arkada var bir de arkada.
Allah cezanı vermesin birader, vuramıyorum adamı ya. İki tane denk gelmiş, 26 vurmuşum.
Sağda. Sağda lan kapı.
<laughs>
Dur oğlum ya. Cam mı var bende oğlum?
Kapıyı insanı üstüne kapat. Oğlum arkanda da var.
Arkandan geliyor su.
Bari şerefin de öyleydim bir mermi.
Vallahi billahi İsmet. Hayır, hani nerede Türk'ün gücü İsmet? Kanka gene mi Eko?
Go B now.
Ben Galil'imi çekeyim ya.
Ne ekosu lan? İki el üst üste eko kalınmaz oğlum.
Let's go, let's go B.
Oh yeah, oh yeah. Kanka adamın konuşması beni çok <laughs> şey yapıyor ya. Bitiriyor ya. Kanka bak bomba bile almadım ha. Hiçbir şey. Bir tane bomba aldım sadece patlayıcı. Helal lan, sülükle sıkıyor. Geldi o. Oğlum sakinleş ya.
Go, go, go plant.
Yukarıda var, yukarıda yukarıda.
Ya ölsene.
They are heaven.
Behind you. Ha orada.
Bomba kimde ya? Bomba kimde?
Kur oğlum sen de.
Abi sen neyle vurdu o beni ya?
Go plant.
Abi kursanıza bombayı ya.
Kur çabuk kur, çabuk kur, çabuk kur hadi.
İsmet niye o kadar geç kaldın sen?
Yukarıda adam, senin menzilin yetişmez oraya. Sen yakın tut.
Kal kutu arkasında kal bak adam sıkıyor.
Azıcık daha yapış geriye. Patlayacak, git.
Tamam patla artık.
İso öldü.
Dön yüzünü dön.
Dönse de etkilemez. Bir tane silah alamadı.
Kanka yüzünü dönüp şu duvarın arkasına gitseydi şey yapardı lan belki böyle bir canı bir iki canı kalırdı. Kurtarırdı belki.
Diğer adam bile daha ilerideydi, öldü.
Take smokes, please. Go away, please.
İsmet yukarı mı çıkacaksın sen? Aman Hasan yukarı mı çıkacaksın?
Gel usta bak.
Oha anasını satayım. Suratıma alev geldi zannettim ya.
İso oradan çıkma, usta var diye.
Kutunun arkasında görüyorum da. Sıkamıyorum, yetişemiyorum.
Oy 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 oy.
Ya siktir git abi, bu adam ölmüyor ya Hamza.
Kanka ne yaptınız?
Take the bomb, man.
Nerede bomba? Ha.
They're middle.
Bomba şeyde oğlum, bomba kapının.
There may be one more at bomb, I don't know.
Allah, ana adamı görmedim. Allah.
Ben görmüşsündür diye bir şey söylemedim.
Ulan. Lan salak oldum. Sorry sorry sorry. Kanka salak oldum lan.
Echo, please.
No problem, no.
Ulan bende bu dandik monitör var.
Take one smoke maybe and go B.
Ben görüyorum.
O otoyu düşürmek lazım ya.
Allah adama sıktık ya. Sorry ben. Kanka şeyden İsmet var mı orada? Mitte.
Var var, gelme buraya, gelme buraya. Ne olur ya.
Sen uzaksın, sen geç. Bir dakika, bomba bende ama.
Ya çıkartma kafanı diyorum ya. İki kişi var orada, çıkartma kafanı.
Harbi mi?
Evet, çıkartma.
Allah arkada arka. Vay Allahsız kitapsız hangi ara geldi ya? Oğlum bunlarda Allah kitap yok mu?
Ya ne bekliyorsun gerizekalı?
<laughs> İsmet'in cevaba bak.
Wait, we'll go together at the same time. Go, go.
Arkada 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 forklift. Aynı yere pustunuz abi.
Close the door, Squeaky, please. One middle coming. One middle, middle, one middle.
Geldi geldi geldi, kapıda kapıda.
One main and one middle.
Arkasından çık Hasan. Oradan çıkma.
Kanka bekle, çıkma. Difüz yapmadan şey yapma.
Playtime, playtime.
Sol nereden geliyor? Ha oradan geliyor.
Salak öldüremedi ya. Neredesin Hamza?
Bana mı vereceksin?
Bana AK at. Al. Al sana vereyim bu otoyu.
Bak be ya.
Kanka beni boostlasanıza. Bari o kadar.
Aso sana yakın. Aso buslasın seni 2 dakika.
Adam bu adam bu sürü.
Bizimki yedi lan bir tane hemen. Allah cezanı, düştü be. <laughs> Haha. Düştü Hasan.
Kanka ben geride şu arkaya bakayım. Tersten gelirler falan.
Kapıyı nasıl taradılar biliyor musun?
Kanka bir tane var. Arkadan geliyor. Aha geliyor. Aldım.
Oha!
Elinde bombayla koşma.
İmkanı yok. Ya, vuramadı bir saat.
Hasan geliyorum, bir dakika dur. Nerede?
Mitte mitte biri.
Ultimle gidelim.
Bir tane de mitte gördüm.
Kutuların arkasında var mı?
Hamza Hamza şeyde.
Yukarıda yukarıda.
Yukarıda sol üst, hemen sol üst. Hemen sol üst. Mermi değiştiriyor abi ya. Tamam.
Allah cezanı vermesin. Çok güzel vuruyor.
Bu hala mid kesiyor ya.
Avukla.
Al.
Abi el bitti hala usta takılıyor.
Kanka ingar sen de oradan bir şeyler yapıyor.
Ne o zaten bitti ya.
Aynen saniye bitti.
Seviliyor o.
Şu an save'leyecek de ondan önce gelmedi ki anasını satayım. 2 saat şeyi kesiyor. Mid'den kesiyor amına koydum sala.
Kesemedi de adam akıllı.
Kimse gelmedi ki mid'den.
SG alacağım lan.
Ben şu B'yi keseyim.
Hasan senin kıçı kollamaya geliyor.
Hamza bomba sende ha.
Biliyorum.
Sen bence onların olduğu yere git. Onlar daha çok kişi.
Kanka B boş ya.
Info on mid.
Bak orası B bu %100 boş.
Mitte sis var, dikkat.
Gel o zaman B'ye gidelim.
Kanka boş, baksana orası.
Ne?
Bir kişi var.
Tam bir son amına koyayım sen.
İsmet. İsmet. <laughs> Baksana baba.
Coming B.
Abi tam karşıda.
İsmet kutunun aman Hasan kutunun arkasına bakıyor.
Geç kur.
Biraz çabuk olun yalnız, geliyorlar. Nice.
Aşağıda.
Ya siktir git ya. Haydi tak diye vurdu. Hamza benim AWP var, alabilirsin al.
Bu mu?
Oh, good.
Al. SG mi atayım?
At SG at, sıkıntı yok ya. İyi kardeşim, skinli ha. Neymiş? Havaalanı mı?
Havada.
<laughs> Havadar mı? Ha, havadanmış, havadan.
80-90 kuruş bir şey ya, ucuz.
Harbi mi? Kanka ben hiç skin yok, öyle düşün.
İso bak bomba sende haberin olsun.
Kanka bu B gene... Aha çıktı.
One mid.
Go B, go B.
Gel gel İso B'ye gel gel.
Kanka B boş ha, gelin gelin çabuk. Seri dönün.
Go B, go B, go B. Push, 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 push B.
Yanlış attım. Plant plant plant.
Koruyun beni. Koruyun beni. Koruyun beni.
Güzel. A'dan dönüyordu biri, yedim. Tamam, bir tane daha yedim. Hasan. Beni var ya çıldırtıyorsun bu hareketlerinle ya. Beni bitiriyorsun, eritiyorsun Hasan, beni eritiyorsun.
Ya abi bu adamda bir şey var ya bu Mel'de. Oradan gitme gitme İso.
Ta İsmet.
İso öbür tarafa koş koş.
İsmet gel gel İsmet.
İso İso kaç. İso kaç. İso. Bıçak al bıçak. Eline bıçak al. Dön bombaya. Kurtarmak. Abi şu bomba bak patlayacakken sende müzik açık mı İso?
Yok.
Abi müzikleri aç bak. Ses bir değiştiğinde 10 saniye kalıyor bombanın patlaması.
O esnada uza diyorsun ha.
Evet. Bakayım ne alsam. Son round zaten oto çek.
Last round, guys.
Gel seni boostlayayım.
Bye.
Usta.
Ne diyor lan bu? Ne kanka?
Ya ne diyorsa ne diyor, gel ya. Atla.
Kanka İngilizcemiz yok, tam anlamıyoruz ya. Oo Hasan. Şşş. Yargı. İsmet yemin ediyorum var ya.
Yanlışlıkla denk geldi be.
İsmet adamı değil beni öldürmek istedi.
9'u vurdum ben de.
Kur kur kimde?
Kurun baba.
Bende değil.
Plant.
Hasan bu işi biliyor. Babuş.
Oradan çekeceksin otoyu, yapacak bir şey yok.
USPS Reis. <laughs> Yine mi lan?
Ah.
Hani lan?
Altında.
A döndüm.
B'de.
Hasan'ın bizim burada kesin B ya. Ben yukarıda, o aşağıda.
Bir de yanıltıcı attılar.
Main, main, it's A.
A A. Araç araç araç.
Kanka ben midden dönüyorum Hasan. Gerçi adam dönüyormuş midden ya. Oğlum cayırtıyı kopardılar lan burada.
Cana bak lan. Solda. Dorel left left.
Lan Allah cezanı vermesin.
Abi öl lan. Hamza arkan.
Abi vallah. Kanka
Behind you.
Behind the box.
Behind the box.
5 tane 85 vurmuşum ya.
Vuramayacak ha.
Amına kodumu 90'la vuruyorum vuruyorum ölmüyor.
Neyse.
Kanka ben tam ortada kaldım ya. Kaşar gibi. Ben hiçbir şey almayacağım yine ya.
Oğlum MP9 alsaydın ya.
Herkes eko oğlum.
Roundu para bitirmemeye çalışıyor.
Flash geldi.
A A A A kanka A.
Abi A'da
Bomba A, bomba A.
Kanka midden dönüyorum Hasan. Ya hadi yürü git be. Allahsız kitapsız. 5 tane 91 diyor adam, 2 tane 150 vuruyor ya. Hadi bir yürü git be.
One squeaky.
Al işte gerizekalı. Vallahi gerizekalı.
Ulan Hasan dürbünü niye kapatmıyor?
Abi bu adam abi tutmuyor tutmuyor. Bu adama mermi gitmiyor ya.
Kanka o mesafeden pompalıyla vuramaz bu kadar ya.
Abi vallahi bu adamda bir bokluk var ya. Pompalı mermisi teper abi. Tüm tepmeleri giriyor lan. Ama abi ne SG kullanamıyorum ki. Elime de şansla SG geldi.
Al MP9 vereyim.
Lan SG yok şu anda. Salak. Geçen elden bahsediyorum. Böyle aldım silahımı ya.
M4A1S çok hoşuma gitti ya.
Buraya geldi. Burada mı?
It's A.
Yok baktım da.
A, come A, come A.
Kanka yine midden giriyorum. İsmet mi girdi ya şurada?
Benim lan benim. Öyle abi. 3, 5 vuruş.
Al onu ya.
Go A, go A, A, A.
Lan bir vuruş 140.
Kanka şu Dallas ne ya? Tövbeler olsun. Reportlayacağım abi ben buna.
Hasan.
Dur dur.
Geldi arkamda. Salak yetişemedi.
O adam B'deydi. İso'yu öldürdü. O salak yetişene kadar çözdük amına kodum bombası.
Ama ben onunla kapışırken Hasan A'ya dönüyordu zaten. Oradan avantajımız vardı.
Abi kaliteyiz ya.
Bir dakika. Yanıcı geldi.
Silence at B.
Öl be! Sıfır mı? Sıfır isabet etmemiş. Yuh! Yok artık. Hasan B'ye yakın.
Come A, come A, please.
Ne yapacakları belli olmaz. Abi biri var.
Oha be. Oha be.
Ölmüyor. Onu denk getiremedim bir türlü ya.
Adam nasıl tarıyor öyle ya?
İki kişi. Biri sağda biri solda Hasan. Görmüş olman lazım. Kapıya dikkatli ol da.
Aha orada.
Geldiler geldiler, hepsi orada.
They went to B. Go B, please.
Nereden geldi? B'ye dönmüş olabilir mi?
B'ye döndüler.
B'ye dönüyordu.
Bak denk gelmiyor mermi, gördün mü?
Vuramam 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 ya. Vuramazsın, mümkün değil.
Vuramaz da içeriye de sokturtmasın işte. Olay bu.
Playtime, playtime.
Kanka senin ping gidiyor.
Oy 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 oy. Bu salak ne yapıyor burada ya?
Tam saniye bitti zaten ya.
Yetişemez.
Bombayı da kuramıyorlar var ya, bunlar kuduruyor şimdi.
Aha.
<laughs>
Ya tilt oldum lan ben, şey oldum.
A'ya koşmuş salak.
O A'ya insan bir fake atar bari, B'ye dönüp A'ya tekrar döner yolun yarısında.
İşte bu adam A'ya, B'ye gitti bir de üstüne A'ya gitti. Helal olsun valla. Adam maraton koşusu kesiyor.
Kanka B'ye smoke attılar.
B, B guys.
Abi B'lediler bu sanlar bu sefer herhalde.
One middle with a shotgun. Take care.
Oha! Corbin'e bak, tek atıyor lan.
Hamza sen burada dur. Sen burada dur.
Tamam ben yukarıdayım kanka.
Tamam ben A'ya
Bombayı düşürdüm ben yani.
bombayı düşürmedim.
Ha?
Bombayı gördüm.
Düşürdüm lan. Corbin aldı.
Gördüm. Corbin'deydi bomba.
Allah Allah. Vallahi ben sıktığım adamdan bomba düştü gördüm ya. Yanlış gördüm bunu.
Hayır oğlum sen bombayı gördün de bomba Corbin'de.
Tamam ya, tamam durun bir susun da biraz ses alalım.
Helal lan sana amcık pants.
Beni biliyorum.
Adam öldürdü ya İbni.
Ama lütfen küfürsüz ve saygılı olabilirsek eğer.
İbne.
Evde olmuş belli. <laughs> A'ya sis geldi. Bunlar A yapıyorlar ha bu sefer, söyleyeyim ben sana.
Haso döneceksin mi? Bekliyorum ben burada.
Ben dönüyorum, sen az daha bekle.
Allah belanı versin.
Geliyorum Haso.
Ne oldu ibine?
Mid'den dönüyorum Hasan.
Ah be. Benim buradan inmem lazım.
Bomba
Abi forklift'ten bakacağım.
Went to B.
burada. Kapının arkasından gitti.
Someone go B, please.
Solda Hasan. Çok güzel.
AK varmış adam.
M4A1S daha iyi.
Vallahi güç olarak olmasa da var ya, şu silah kontrolü olarak müthiş.
Şu an ben beğendim ya. M4A4 kullanıyordum. Hani sen şu an dün...
Ben de M4A4'çüydüm.
Ha?
Ben de M4A4'çüydüm. Şu skin'i gördüm. Yani çıkardım. Sevdim. M4A1'e döndüm, harbi güzel.
Sen dedin ya bir de şey yaptılar. Biraz oynadılar falan, biraz daha iyi oldu.
A'ya sis geldi. B'de. Ben A'dayım, tek başımayım. Siz oradasınız, haberiniz olsun. Oy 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 oy. Saldılar oyunu ya.
Güzeldi ya. Güzel aldık.
Yani beraber 15 olunca zaten adamlar şey yaptı artık. Rastgele rushladılar.
Aynen.
20 oldum be.
Vay be, adama mühürlü grafiti çıktı be.
Oo, seçkin gibi. Şeyla. <laughs>
Ay.